Ne haber? Ne haber? İyi. Ben sana çakıyorum bir. Ben sana çakıyorum iki. Ben sana çakıyorum yedi bin. Ne diyorsun? Ama uçuyorum ben yedi bin. Ben sana tekme atıyorum P T yüz bin. Ben de seni kafanı koparıyorum. Seni yere savuruyorum. Senin parçalarını ayırıyorum yüz. Of oğlum ya, ben çok cool bir arabayım. Ve herkes beni almak istiyor. Ama ben çok pahalıyım. Ben neden bu kadar pahalı yapıyorlar? Bilmiyorum. Neden bu kadar pahalı yapıyorlar? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Neden yaptılar? Bilmiyorum. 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 Neden yaptılar? Bilmiyorum. Eğer beni satmıyorlarsa neden beni yaptılar? Neden ben arabaya? Ben sen olmak istiyorum. Neden ben arabaya? Neden? Aa, neden ben arabaya? Oha lan, bu araba ne? Alacağım ben bunu, alacağım. <laughs> Oha lan, o ne? Oha lan, burada da motorla varmış. Beni al, beni al, motora boş ver. Ne? Ne oluyor lan? Ben almazsan seni ezerim. Araba mı konuşuyor? Seni ezerim demiştim. Beni ezemedin ki. Ben motoru almayacağım. Beni al, yoksa ben de seni tekerimle ezerim. Piyunk. Adam harbiden beni eziyordu bak. Motor daha hızlı. Mo- motoru alacağım ben. En iyisi bir motoru alayım ya. Değil mi, motoru alayım? Değil mi, motoru alayım, motoru alayım, motoru alayım. Arabaya kapak olsun. Neden motoru alıyorum? Çünkü arabaya kapak olsun. Arabaya kapak olsun. Arabaya kapak olsun. Arabaya kapak olsun. Ben videoyu mu kesmedim? Evet, ben videoyu kesmemişim. Neden kes? Ne oluyor? Bu motor da bir çıldırdı ya. Diye sesler çıkarıyor. Ben ben de motor sesi yapabiliyormuşum ha.
Ne oluyor? Kıza kendimi kaptırdım. Hemen tesisatı <laughs> bu göt mü? Bunları açacağım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Şu tekerlekler sağlam değil ya. Şunları sağlam yapalım. Ne yapıyorum oğlum? Bu arada evde birileri uyuyor. Sessiz olmam lazım. Ananı. <laughs> Bu ne ya? Oğlum bu motor ne? Lan bu ne? <laughs> Böyle gidiyorum. Oha. <laughs> Hemen tes kıza kendimi kaptırdım. Hemen tesisat yaptırmadım. Fren. Böyle fren yapıyorum, böyle gaza basıyorum, yani uçuyorum. Böyle uçuyorum, böyle yavaşlıyorum. Böyle uçuyorum. Böyle yavaşlıyorum. <laughs> Oğlum bu ne? Ben ne bir şey yaptım. Ben ne yaptım? Bu ne? Hem istediğim sınırsız hızda da gidebiliyorum ha. Sınırsız hızda gidebiliyorum. Kıza kendimi kaptırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Ben daha güzelim. Bu dünyada sizin en sevdiğiniz kişi kim? Yorumlara yazın. Bekliyorum. O sırada mot o sırada birisi motor yazınca ben <laughs> Kıza kendimi kaldırdım. Hemen tesisat yaptırdım. O i o i o oyun çöktü. O i o i d d d d.
Dünyanın en yakışıklı arabası benim. Oğlum sen misin lan? Beyaz beyaz araba. He, benim lan dünyanın en yakışıklı arabası. Kızlar hep beni seviyor. Beni de kekolar seviyor lan. Hadi lan. Sana hadi lan. Bak sana koyarım. Uçarsın ha. Koy lan. Daha ışıklarını açamıyor. Aa! Aa! Tekerim koptu. Bana karşı koymayacaksın lan. Tamam abi, özür dilerim abi. Aa! Ön farem koptu. Yolumda kaşlar şekil, yolumdan çekil. Arka teker ne işe yarıyor lan? Geri mi gidiyor? Ha yok, tamam. Kendimi o arabaya güçsüz gösterdim ama ben bir melonu bile ezerim. Lan ne oluyor? Gugaga gugaga. Arabam yanıyor gugugaga. Aa! Kıza kendimi kaptırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Lan bu araba ne? Aa! Bu arabayı durduracağım. Durdurdum. Yeah. Arkasında yanan şey ne lan? Arkasındaki yanan şey ne? Çok merak ediyor. Ateş, ateş, ateş. Beni durdurmaya çalıştı ve ben de egzosum, egzo ana egzozumdaki ateşle onu yok ettim. Nasıl? Kısa kendimi kaptırdım. Hemen tez. Wow, araba çok güzel oldu. Hem de benim gibi bir melona çok güzel yakıştı. Lan. O.
Şöyle. Heh. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi bu tekerleği de böyle mi? Hatta bu arabayı e, şey yapalım. E, dekorasyon yapalım. Güçlendirelim. Evet, sonra safe yapalım. Hadi. Tamam. Şimdi bunların hepsini sil. Arabayı en baştan modifiye edelim. Hadi. Ya. Lan araba gelmiyor. Öbür arabayı alamıyordum. Olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Bu arabayı modifiye edelim. Bu araba da güzel. Yani bayağı güzel bir araba. İleri geri de yapabiliyor. Bu arabayı ben yaptım. Yani full ben yapmadım da. Şu sürme şeyini falan ben yaptım. Bir de tekerleklerini biraz alt, alçalttım. Bir dakika. Ve bekleyin. Dur. Var. Lan ananı baba. Lan dur sen. Bak. Şu melon melonlu olan araba ilk hali. Hiç dokun bu melonlu olan arabayı ben e, mod a, ne modu şu yerden aldım. Ama melon olmayan arabayı ben kendim modifiye ettim. Yani arasında bayağı fark var yani. Baksanıza şuna. Bakın şunun arkasında far var. Bunun arkasında yok. Bunun arkası böyle normal. Ama bunun arkası normal değil. Tekerleri alçak değil ama bunun tekerleri alçak. Bu burada bunlar var ama bunda bunlar yok. Başka ne fark var? Ön tekerlek böyle. Bunun ön tekerleği öyle değil. Bayağı bir fark var yani.
Kızlar kendimi öyle ne gelmiş yine? Hiçbir şey yok. Ama üstünde ünlem ya. Ünlem var. Bu ne? Hadi bu arabayı modifiye edelim. Edelim. İlk önce şu camları yapalım. Sağlamlaş, sağlamlaştıralım. Camlar bayağı kolay çıkıyor. O yüzden hemen şöyle. Tamam, yaptım. Buna da yapalım. Hı. Şimdi bunu da güçlendirelim. Bunu da yaptım. Bunu da böyle. Bu da böyle. Böyle. Bu da böyle. Annem herhalde patat patates kızartması yapıyor. Ya ya sesleri geliyor. Ya ya ya. Oha lan. Arkasını çok iyi yapmışım. Çok iyi modifiye etmişim. Tekerlekler zaten sağlam. Daha ne var? Şurası var. Şurasını şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Burayı böyle. Neden bununla yapmamışlar? Bu iple yapınca güçlendiriliyor. Kırılması daha da artmıyor. Bak şurası saçma olmuş. Şurasını sil. Silelim. Şurada reklamına. Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? O neyse. Gördüğünüz işte araba da öyle oldu. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bu açılana kadar dün ömür biter ya.